Herkese merhabalar, ben Doktor Ezgi Özkur, dermatoloji uzmanıyım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle otuzlu yaşlarda cilt bakım rutinine neler eklemeliyiz, neler değişiyor cildimizde onları konuşacağız. otuzlu yaşlarda aslında kolajen üretimimiz yavaş yavaş yavaşlamaya başlıyor. Tabii bu bir günde olacak bir değişiklik değil. Yavaş yavaş aylar, yıllar içinde kolajen üretimimiz ve cildimizdeki hücrelerin yenilenme hızı yavaşlıyor. Peki buna bağlı ne oluşuyor? Cildimizde lekelenmeler artıyor, ince kırışıklıklar artıyor. Bazı hastalıklar, rozase gibi kızarıklık hastalıkları özellikle otuzlu yaşlardan sonra başlıyor. Aknelerin pek çoğu otuzlu yaşlarda giderken erişkin aknesi dediğimiz bir akne formu da otuzlu yaşlardan sonra başlayabiliyor. Hatta bazı hastalarım bunu şu şekilde anlatıyor. Bu zamana kadar hiçbir akne şikayetim yoktu. otuzlardan sonra birden akne çıkarmaya başladım. Bazı cilt hastalıkları bazı spesifik yaşlarda başlıyor. Peki biz cilt bakım rutinimizde otuzlardan sonra neler yapalım? Öncelikle lekelenmeyi azaltmak ve cilt yenilenmesini hızlandırmak için her zaman birinci sırada önerdiğim retinol. Neden? Çünkü retinol hem tirozinaz dediğimiz enzimin pigment üretimini baskılıyor hem de cilt yenilenmesini hızlandırıyor. Peki yaz aylarında retinol kullanalım mı? Çok soruluyor bu soru bana. Mevcut tedaviniz varsa, cildiniz alışıksa, duyarlanmadıysa, güneşe kızarık ve hassasiyet yaratmıyorsa devam edilebilir tabii ki güneş koruyucuyla birlikte. Retinolün etkisini görebilmek için düzenli ve uzun süreli kullanmak lazım. Piyasada yüzde ikiden başlayan ve birçok formu var. Düşük yüzdeliklerden başlayıp yavaş yavaş arttırılabilir veya yine düşük yüzdelerle uzun süreler boyunca kullanılabilir. Retinolü gece rutininize dahil edebilirsiniz. Nazik bir temizleme jeliyle yıkadıktan sonra retinol sürülebilir ama şu basamakları unutmuyoruz. Bizim temel iki basamağımız neydi? Temizleme ve koruma. Temizleme çok önemli. Özellikle suya dayanıklı makyaj yapıyorsanız misel suyla önce temizleyip hassas ciltler için olan misel sularla üzerine cildinize uygun bir temizleyici jel ile gece temizliyoruz. Çünkü gün içinde biriken o makyaj artıkları, hava kirliliğinin sebep olduğu artıklar gözeneklerimizi tıkıyor. Evet, çünkü otuzlu yaşlarda kolajen kaybına bağlı gözeneklerimizin görüntüsü de biraz artabiliyor. Bu nedenle gözenekleri temizlemek daha da önem kazanıyor. Başka ne yapabiliriz? Her zaman söylüyorum, antioksidanlar. C vitamini, E vitamini, resveratrol gibi antioksidan serumlar cildimizin kolajen kaybını azaltıyor. Bu tarz serumları gündüzleri güneş kreminin altına kullanabiliriz. Yine ince kırışıklıklar için bu yaşlarda küçük küçük uzman hekimlere giderek botoks uygulaması yapılabilir. Düzenli aralıklarla yapılan botoks uygulamasının kırışıklıkların oturmasını azalttığını biz artık biliyoruz. Yine ihtiyaca göre dermatoloji uzmanınızın uygun gördüğü mezoterapilerle de alt yüzdeki kolajen kaybı da azaltılıp destek olarak bu uygulamalar yapılabilir. Bunun dışında yine eksfolyanları yavaş yavaş hayatımıza sokabiliriz. Bazı kişilerde otuzlardan sonra yağlanmaya bağlı sebase hiperplazi dediğimiz cilt oluşumları da görülebiliyor. Bu tarz eksfolyan ürünlerin hem yağlanmayı azalttığını hem cilt yenilenmesini hızlandırdığını biliyoruz. Neydi bu eksfolyanlar? Alfa hidroksasitler, beta hidroksasitler, laktik asitler Gibi eksfolyanlar. Alfa hidroksiasitler yağlı ciltlere daha çok önerdiğimiz, haftada bir iki kullanılabilir. Alfa hidroksiasitlerin güneşe karşı duyarlandırdığını lütfen unutmayalım. Beta hidroksiasitler güneşe karşı duyarlandırmıyor, salisilik asit gibi. Bu da yine kurutma etkili asitlerden. Burada şu çok önemli: kızarık, hassas ve rozaseli ciltler eksfolyan kullanmamalı dermatoloji uzmanına danışmadan. Dermatoloji uzmanlarının onlara vereceği tedavi doğrultusunda cilt bakım rutini hazırlamalılar. Yine erişkin aknesi olan kişiler eksfolyanlardan fayda görebilir fakat öncelikle dermatoloji uzmanlarına başvurmalarını tavsiye ederim. Glikolik asiti yağlı ciltlere önermiştik. Salisilik asitleri yine yağlı, siyah noktalı, burnunda yağ filamentleri, siyah noktalar olan kişilere önerdik. Bu kişiler bu bölgeler ayrıca haftada bir iki kil maskesi de yapabilir. Laktik asidi de kuru ciltlere öneriyoruz çünkü laktik asitin de nemlendirme etkisi var. Kuru ciltli kişiler de laktik asitlerle eksfolyasyon yapabilirler. Tabii ki burada her yaşta güneşten korunma çok önemli. otuzlarda daha da önemi artıyor çünkü güneş lekelenmeleri hızlanıyor. Peki bu güneş lekeleri için ne yapabiliriz? Güneş lekeleri için zaten C vitamini gibi antioksidanlar ve retinol fayda ediyor ama buna ek olarak alfa arbutin, niasinamid, traneksamik asit, kojik asit gibi leke açıcı etkenlere sahip serumları da rutinimize ekleyebiliriz. Fakat bunlara dirençli lekelerde biz daha çok kliniklerde I P L, B B L, Q-switch gibi lazer işlemleriyle bu lekeleri zaten açabiliyoruz. Kremlerden daha etkili oluyor bu yöntemler. Bunun dışında otuzdan sonra düzenli egzersiz ve uyku çok önem kazanıyor. Bu cildimize giden kan akımını arttırıyor, cildin yenilenme hızını düzenli uyku arttırıyor. Böylece yaşlanmayı yavaşlatmış oluyoruz. Düzenli su tüketimi, sağlıklı beslenmek de otuzlardan sonra daha da önem kazanıyor. Son yapılan bir araştırmada şekerli gıdalardan fazla beslenmenin şekerin kolajenin yıkımını arttırdığı gösterildiği için yaşlanmayı da hızlandırdığı gösterilmiş. Bu nedenle yine diyetimizi oluştururken de basit şekerlerden zengin gıdaları eklemeyip daha sağlıklı beslenmek bu yaşta daha da önem kazanıyor. Yani kabaca toparlayacak olursak otuzlardan sonra uyku, egzersiz çok önemli. Sigara, sigara kolajen yıkımını arttırıyor biliyorsunuz. Sigarayı mutlaka hayatımızdan çıkarmaya çalışalım. Basit şekerlerden uzak duralım. Yeterli sıvı tüketimine dikkat edelim. Suyun da fazla tüketilmesinin de anti-aging bir etkisi yok arkadaşlar. Yani su zehirlenmesine gerek olmadan yeterli miktarda sıvı alımı yeterli. Yeter ki dehidrate, yani susuz, sıvısız kalmasın vücudumuz. Özellikle yaz aylarında sıvı tüketimini arttıralım. Güneşten korunalım. Güneşten korunmak sadece güneş kremi sürmek değildir. Güneş kremi sürüp yine de güneşlenmeyin diyoruz. Biz mutlaka şapka takalım. Plaj kenarlarında şemsiye altında durmaya özen gösterelim. Güneşe yatıp lütfen bronzlaşmayalım. Bu hem cildimizin lekelenmesini arttırıyor, hem yaşlanmayı hızlandırıyor, hem de uzun süre tekrar tekrar güneş maruziyeti ileriki yaşlardaki cilt kanseri riskini arttırıyor. Onun dışında yavaş yavaş hayatımıza retinolü sokmaya çalışıyoruz daha çok. Ama eğer rozase, erişkin aknesi gibi bir cilt hastalığımız varsa mutlaka önce dermatoloji uzmanına danışıyoruz. Rozaseli ciltler Gentle dediğimiz hassas, nazik temizleyici jeller, hassas güneş kremleri ve hassas ciltlere uygun nemlendiriciler seçmelidirler. Her zaman temizleme ve koruma basamaklarını unutmuyoruz. Neydi temizleme? Cildimize uygun bir temizleyici jel ile temizlemeden uyumuyoruz. Eğer suda çıkmayan bir güneş kremi veya makyaj yaptıysak temizleme jel öncesi misel suyla yüzümüzü silebiliriz. Böylece çift aşamalı temizlik yapmış oluruz ve gözeneklerimizi daha iyi temizlemiş oluruz. Onun dışında cilt bakım rutinimize bu yaştan itibaren antioksidan bir C vitamini serum ekleyebiliriz. Ve haftada bir iki gün cildimize uygun, eğer yağlıysa A H A ve B H A'lar, kuruysa laktik asit, nazik ve hassassa P H A yani P H A polihidroksi asitler gibi bir asiti haftada bir iki kez eksfolyasyon yani ölü deriyi atmak amaçlı cilt bakım rutinimize ekleyebiliriz. Alfa hidroksi asitlerin, retinollerin güneşe karşı duyarlandırdığını unutmayalım. Mutlaka güneşten iyi korunma önlemleriyle bir kullanalım. Hali hazırda kullanıyorsak ve cildimizde herhangi bir hassasiyet yoksa yazında her zaman söylüyorum güneş kremiyle devam edebiliriz. Bunun dışında ince kırışıklıklar başladıysa oturmaya, ben bu yaşlarda dermatoloji uzmanınıza başvurarak botoks enjeksiyonlarına, ihtiyaca göre mezoterapileri de öneriyorum. Bu da çünkü hem cildin nemini arttırıyor, botoks kırışıkların oturmasını engelliyor. Bunun dışında alt yüzde sarkmalar başladıysa, sıkılık kaybı varsa biz iğneli radyofrekans, altın iğne adıyla biliniyor veya bazı cilt yenileyici B B L, I P L gibi lazer işlemleri yapıyoruz. Yine lekelerde alfa arbutin, niasinamid, traneksamik asit içeren serumlar denenebilir. Bu serumlarla açılmıyorsa da yine lazerlerle lekeleri açabiliyoruz. Retinol ile ilgili detaylı videomu burada bulabilirsiniz. Hangi tipleri var, hangi markalar var, piyasadaki ürünler neler buradan izleyebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Her zaman dönüş sağlayamasak da sonraki videoların içeriklerini sizin yorumlarınıza göre hazırlamaya çalışıyoruz. Herkese iyi günler dilerim.